Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben İclal. Bugün hep beraber Kadıköy'e gidiyoruz. Şu anda saat on, on birde evden çıkacağım. Ee, ama şöyle bir sıkıntımız var. Nisa'nın hediyesi, ben e, Trendyol'dan sipariş ettim. Gelmiyor gözüküyordu yani, daha hazırlanma aşamasındaydı. Birden akşamında kargoya verildi ve şu an İstanbul'da dağıtımda. Eğer benim çıkış saatimden önce gelirse ben tekrar eve gidip onu alıp tekrar öyle gitmem lazım. Çıktım arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Böyle giyindim.
Biz Marmara'ya gidiyoruz. İclal Hanım'ı bekliyoruz. Bu kadar. Bu şekilde.
Kanka dudak kalemim var mı? Ama kahverengi.
Var. I must be that bitch cause all these bitches wanna be me. And I must be that bitch cause all these niggas wanna eat me. Back, back. Tamam yeter bu kadar.
Geldim Marmara'ya, bekliyorum.
Nisa.
Çıkar telefonu çek.
Aykırı bir insan.
Yan çekeceksin kanka. <laughs>
A few moments later.
Arkadaşlar bizi Kadıköy'e getirdiler. Tamam beni yani. Ve şu an yolu bilmiyoruz.
Evet, bilmediğimiz yoldan geldik çünkü benim bildiğim yoldan gelseydik böyle olmaz.
Büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya.
Dur bulacağım ben şimdi, bekle.
Zaten dünya yuvarlak.
Saçı başım yanıyor.
Bu bilgiyi de verelim.
Bir dahakine ben de beyaz böyle güzel bir kazak, altına da etek giyeceğim. Termal bulabilirsem.
O gün de full.
O gün de fırtına çıkar kesin. Şu an çünkü çok güzel olmuş. Kombinimi gösteririm birazdan. Koyarsın oraya.
Kadıköy'ün genel şeyi zaten yürümek. Boş verin onu. Şimdi Kadıköy'e geldiğimize bakalım. Yürürüz. Çok uzak bir mesafe değil. yüz on metre alt tarafı. Pardon. Şey bir nokta bir kilometreymiş.
Aynen öyle.
O kadar da yürünür yani. Bu kadar abartmanın bir anlamı yok.
A few inches later.
Bu kadar benim güzelliğimi göstermek istedim.
Hem biz böyle yürüsek de aynı yere çıkıyoruz. Hiç yokuş çıkmaya gerek var mı? Yok. Biraz tatlı.
Kirpiklerim çok güzel olmuş. Yani ben normalde <laughs> anksiyetem.
Ay şurada bir evim olacak.
Anksiyetem tutuyor ama şu an kimse yok, çok rahat çekebiliyorum.
Kanka istiyorsanız ben eve döneyim, siz video atarsınız.
<laughs> Ben şimdi bugün bu ikisini sınav yapacağım. Tek demek istediğim, soruları dikkatli okuyun.
Arkadaşlar yol böyle, yürüdüğümüz yolda bu kadar. Sonunda bana kamerayı verdiler. Ya of, dişlerim, dişlerim hakkında hiçbir şey söylemediniz bu arada. Diş işte, sağ ol. Evet, şimdi hala yürümekteyiz.
Hayır, sanacaklar biz hiç İclal'i sevmiyoruz. Doğru. Hiç ona önem vermiyoruz.
Şey, arkadaşlar bakın, geldiğimden beri bana kötü davranıyorlar.
Doğru. Genel olarak öyle de.
Arkadaşlar bakın kim bakıyor?
Sürekli <laughs> sürekli bana böyle laf sokuyorlar.
Sayfa bizi
Neden beni sarıp sarmalamadılar ki? Ben niye kimi kim beni kim bana sarılmak istedi de ben ona sarılmadım?
Kötü davranıyorsun. Bir de kabul ediyor ya.
Ben buyum. Hislerimi belli ederim.
Ben şu an bu ortamda çok mutsuzum. Böyle nezih bir yerde.
Aynen, çok nezih.
Cemre'nin laflarını çal.
Bak beni öyle çekme, kısa çıkıyor.
Ya beni havadan çekme, zaten kısayım, psikolojik sorunlarım var. Geliyor beni tavandan çekiyorsun ya, böyle bir şey yok.
Anne.
Cemre. Barış Manço'nun evini oraya götür bizi.
Hayatımda ilk defa geldim ve bir daha gelsem asla bulamam. Çok karışık bir yer. Ya kanka siz abartınca bir şey olmuyor. Bak gerçekten şu an hiç hoş değil yani.
İnsan bazen garip hissediyor. Bugünlük bu kadar yeter, sonra konuşuruz.
Ağlarım bu arada şu an yani.
Çok güzel çıkıyor. Çek şuradan İclal.
Bak kendi çantam. Sen var ya bak. Yeter ya.
Araba geliyor, beni arabanın üstüne attı.
Atarım. Arkadaşlar geldik. Şimdi neler aldığımı söyleyeyim. Ben kendime çay latte aldım. Bir de ahududulu cheesecake aldım.
Antibiyotik yani. Öyle öyle vallahi.
Şimdi oturuyoruz.
Dünyanın en iyi kahvesi bu bu arada.
Soğuk.
Ay sevmem ya, anlamıyor hiç. Çektirmek de istemiyor kendini.
Acıdır.
O kadar güzel giyiniyor giyiniyor. Ben kombinimi yapsam sürekli fotoğraf çekilirim. Senin kızın birazcık nazlı sanki.
Bana acı.
Karamelli Şimdi ben katılımcı değilim ama aranızda kalsın.
Kendisi yazmış.
Hayır, kendime de pilot kalem getirdim. Kırmızılıyım. Başarılı.
Kanka
Ama bir yere koymam lazım. Bana ne çöz? Bana çok isyan ediyorlar. Çok kolay sorular hazırladım.
Biraz sorduğunuz soruda FETÖ'cü gibi e, gördüm sizi.
Çok kolay bu arada sorular. Birinci soruyu ne yaptın? Hayır, kopya yok. Peki özel olan soruyu bana neden? Aynı kağıtlar olmalıydı herkeste.
Evet, asla kalemini bulamayan hoca tipi. Şimdi Nisan soruları yanıtlayacak. Telefonla konuşacağım. Alo. Çok stresli bir sınavdı. Çizmeye devam ediyorum. <laughs> Hepsi yanlış.
kırk sekizinci sayfa yanlış. kırk dokuz yanlış. elli yanlış.
Evet. Ama haksızlık görüp kopya çekiyor. Bakıyorsun. Ben tatlımı yemeye devam.
Hayır, bir de sana Marmaray'da o kadar şey dedim.
Çok seviyorum.
Bak benim gibi düşün.
Bayılıyorum.
Benim gibi.
Evet arkadaşlar.
Beş diyelim. Ben bir kağıdımı kontrol etmek Dur sana da bakacağım. Kanka Ayımi'nin daha tatlı bir karakter. Ayımi'nin
Arkadaşlar yine iki buçuk puanla kazandı. Yani haksızlık var.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın!
Benim kağıdım daha yüksek.
Hadi bir tane yer alsak bir de.
Şimdi fotoğraf çektirmeye gidiyoruz. Nereye gidiyor Cemre?
Cemre doğru gitsin emin misin?
Sezgilerine doğru götürüyor. Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatıyorum. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Bunlar yola bakıyor fotoğraf için. Ben de gidiyorum, ilerliyorum. Ve motorla şöyle tüy kadar yakın bir şekilde yan yana geçtik. Eziyordu beni. Ve bunlar arkasına dönüp bile bakmadı.
Bir şey demedim güzel mi? Ne yapacağız?
Futbol tarihine geçtiğimiz için de mutluyuz.
Olabilir. Bunun yerine.
Bu neydi önce? Ben bunu çok beğendim ama.
Tamam. Hayır, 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 hayır.
Glamour.
Siyah beyaz güzel bu arada. Bence bu iyi ya.
Dört tane oluyor ya.
Tam bu iyi bence.
Arkadaşlar çıktık, yağmur yağıyor ama. Kimse telefonu çıkarmak istemedi. Ben de Samsung'umu çıkardım. Bunlar.
Tamam.
Şimdi fotoğrafları çekip Instagram'a atacağız galiba.
Evet. Tek fotoğrafları açacağım. Ben fotoğrafları açacağım.
Benim geleneksel dampımızdır.
Seller akıyor.
Marmara'ya geldik. Gideceğiz.
Şu an.
Bugün e, negatif bir gün oldu. Biraz şey olarak yani psikolojik baskı olarak. Sonra düzeldi ama. Evet arkadaşlar, ağlayacak gibi oldum. Arkadaşlar. Oh, dağın başındayız. Bizim eve gidiyoruz ve çok yüksek. <laughs> Size korku evini de göstereyim. Nereye gittiğini asla anlamıyorum. Bizi bırakıp gitti burada.
Not a doctor. Shh.